Buraya niye getirdiniz beni?
Anne burası cadının gizli ormanıymış. Burada mantarlar varmış.
Ne diyorsun sen? Cadının ormanı mı?
Biz o anne
Eyvah ben korkuyorum. Ben geri gidiyorum ya. Ben gidiyorum.
biz onlar
Hayır. Ben durmayacağım burada, gidiyorum. Duramam burada, çok korkunç. Niye getirdiniz bizi buraya?
anne cadı
Yiğit.
Ya sihirli mantarlar var diyorsunuz burada.
anne cadı anne cadı tam
Cadının yerine gelmişiz ya. Ne işimiz var burada?
Öyle bir şey bir kere yok yok.
şuralarda falan dolaşıyor böyle.
Nerede? Nerede? Elif buralar çok ıssız anneciğim. Ben korkmaya başladım.
Bak anne böyle dolaşıyor.
Hadi lütfen eve gidelim ya.
Anne bak böyle
Baksana.
Ne evi ya, gel hadi gel gidelim ya.
dolaşıyor.
Havada buz gibi, gitmeyelim ne
Ya hadi gidelim ya.
Evet ya evet hadi
olursun. Aa,
Hadi ya.
gidelim ya.
gitmeyelim diyorum. Beni beklemiyorlar. Tek başıma kalamam, mecbur ben de geleceğim.
Anne bak cadı böyle, anne bak cadı böyle geziniyormuş.
Elif ya çıkarsa karşımıza ne yapacağız şimdi?
<laughs> Böyle bir.
Bak şimdi beni dinlemiyorlar. Bekleyin bari, beni de bekleyin. Korkmaya başladım. Hii, İnanmıyorum. Bu da cadının kedisi galiba. Nerede bunlar? Hii, baksana şimdi nasıl da uzaklaşmışlar benden ya. Elif bekleyin anneciğim, beni bekleyin. Cadı karşıma çıkarsa şimdi var ya, korkudan şurada bayılırım. Beni bekleyin. Şunlara bak ya. Gece gece bizi nereye getirdiler Elif. Bekleyin. Bekleyin anneciğim.
Ama bekle bekle.
Bir şey diyeceğim. Ne olur geri dönelim eve. Bak ben korkuyorum.
Ya tamam tamam hadi hadi. Hadi.
Tutturdunuz bir mantar. Ne mantarmış bu ya?
Tamam hadi hadi tamam.
Anne cadı en son
Sihirli mantar mı yiyeceksiniz? Ne yapacaksınız?
Evet. Oo lezzetliymiş lezzetli.
anne cadı en
Aa.
Hadi gel.
Hadi gelin bulalım bakalım.
anne cadı en çok oralarda dolaşıyor biliyor musun?
Hadi ben de merak ettim. O yüzden mi beni yalnız bıraktınız? Koş koş koş.
Evet.
Babanın yanına gidelim koş. Baban sihirli mantarları bulacakmış. Ne oldu?
Mantarları buldum.
Mantarları mı buldunuz? Şaka yapıyorsun. Nerede? Hani nerede mantarlar?
Bak şimdi ben sana tarif.
Nerede?
Şurada var ya bir sürü mantar var.
Tamam. Orada mı? Ne diyorsun? Hadi hemen bakalım.
Tamam.
Elif hemen gidip bakalım anneciğim.
Hadi Poyraz'ı çağır.
Ama sakın yemek yok, duydun mu? Elif.
Ben yerim.
Elif. Sakın anneciğim bak, sakın yemiyoruz.
Şimdi.
Hadi gidip toplayalım şu zehirli mantarları.
Tamam. Hadi gel.
Bakalım neredeymiş?
Poyraz.
Hani nerede?
Gelin gelin ben buldum gelin.
Hadi hadi gel bakalım neredeymiş bu sihirli mantarlar.
Elif bekle Elif bekle Elif.
Çok merak ediyorum. Elif beni bekle.
Bak.
Bak hemen toplamayın ha.
Bir şey soracağım. Duyduğuma göre bak bunları cadılar yiyormuş ha.
Ne diyorsun?
Elif gitme. Elif kendine bak.
Eyvah eyvah. Elif sakın elleme.
Bekle.
Bir dakika dur, cadının mantarlarıymış.
Bak şimdi bak.
Koparanlara çok kızıyormuş.
Bak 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 bak. Elif dur ben koparacağım.
Nerede? Bir dakika dur, çık çık çık.
Dur bak. Bak bak.
Anne bu ne böyle?
İnanmıyorum.
Bak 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 bir sürü var bak bak bak.
Bunlar mı? Elleme.
Elif dur Elif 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 tutsana.
Elleme dur. Dur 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 elleme. Ya ne yaptın? Niye kopardın?
Buymuş.
Sakın yeme. Elif bak sakın yeme. Duydun mu beni?
Dur bekle dur. Bir tane Poyraz'a vereyim dur.
Eyvah. Bir dakika. Bir dakika, bir sürü var.
Bir sürü var. Al Poyraz.
İnanmıyorum, şu mantarlar zehirli mantarlar.
Tamam ya.
Cadının mantarları bunlar.
Bak.
Sakın ellemeyin. Elif bir tane kopardı. Ne yapıyorsun?
Şunlar çok lezzetliymiş.
Nasıl yani?
Vallahi evet.
Yediniz mi?
Yedim. Allah ben dayanamıyorum. Ben de yiyeceğim.
Elif yeme anneciğim. Bir dakika dur.
Ben de yiyebilir miyim bir tane?
Nasıl? Güzel mi? Bir şey diyeceğim.
Aşkım basma bak bak bak.
Bunda bir tuhaflık var.
Baksana şuna bak şuna şuna.
Bu mantarlarda bir tuhaflık var.
Şunlara bak.
Görmüyor musunuz? Yeme. Yeme diyorum. Ay o da yiyor ya. Güzel mi?
<gasps> Eyvah!
Elif komple ağzına attı.
Ne yaptın? Cadı bizim peşimize düşecek.
Elif.
Mantarlarını görmediği zaman. Kesin sayılıdır bunlar. Ya dayanamayacağım ya.
Ben bunları bana bak.
Bir tane de ben yiyeceğim ya.
Ben al.
Hayır, ben bir tane koparacağım.
Dur ben koparacağım.
Ben şunu alacağım.
Böyle dipte kopar, dipte. Heh.
Ah, çektim. Ah, çok güzel görünüyor. Isırayım bakalım. Acaba nasıl? Hii, çok güzel duruyor.
Ben bunları toplayayım hepsini.
Hayır hayır, toplama. Ne toplaması?
Toplayayım götürelim ya, Allah Allah.
Hayır. Ay toplama ya. Yapma.
Elif dur, Elif dur.
Eyvah. Topluyor ya. Elif yardım et, sen de topla o zaman.
Ver.
Çabuk çabuk çabuk. Hemen çıkmamız lazım bu ormandan. Cadı peşimize takılmadan. Poyraz da yiyor ya. Ya cadı Poyraz'ın peşine düşerse ne yapacağız biz ya? Yemeyin dedim size. Baksana bakalım başka var mı? İyice bakalım. Kaldı mı acaba hiç? Yok baksana, sayılı tek tük vardı ya zaten, onları da biz aldık ya. Tadı nasıl anneciğim?
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim.
Eyvah! Cadı peşimize takılacak, yapmayın ya.
Biz bunları yedik. Elif şu ağzını sil, cadı madı görmesin bak.
Çabuk çabuk ağzını sil. Hadi gidiyoruz buradan, çabuk çabuk. Haydi bakalım gidiyoruz.
Dur dur dur, çabuk sil.
Ellerini de sil çabuk. Cadı her an çıkabilir buradan.
Anne babam yok.
Ne diyorsun Elif? Eyvah, baban nerede? Kayboldu birdenbire ortadan. Cadı babanı mı kaçırdı yoksa Elif? Eyvah, yemeyin şu mantarları. Baban çok yediği için kaybolmuş olabilir. Cadı babanı kendi yanına mı aldı yoksa ne yaptı? Şu Poyraz'ın ağzına bak ya. Ya sihirli mantar yiyor bu çocuklar ya. Ya ben size yemeyin dedim. Anneciğim siz ne yaptınız? Ben şimdi babanı nasıl bulacağım? Eve nasıl gideceğim ya? Eyvah, hiç kimse de yok. Gizli ormanda tek başımıza kaldık. Ne yapacağım ya? Ortada hiç kimse görünmüyor ya. Elif ne yapacağız şimdi? Kimi arayacağız anneciğim? Baban da yok. Bir çare düşünmemiz lazım.
Anne ağaç sallanıyor, orada birisi var.
Ne diyorsun sen? Nerede? Ağaçlar sallanıyor. Elif beni burada bekle. Kardeşine sahip çık. Hemen bakıp geliyorum kimin olduğuna. Ya cadı geldiyse? Orada biri var. Aa, cadı geldi. Cadı cadı cadı, kalk kalk kalk. Çabuk çabuk çabuk. Poyraz'ı da kaldır. Poyraz Elif. Ay baban giderken montunu da bırakmış burada ya. Cadı geldi diyorum sana. Çabuk çabuk kalk. Kardeşinin elini tut, elini tut. Elini tut anneciğim. Bırak ya, mont kalırsa kalsın ya. Elini tut, kardeşini havaya kaldır. Ben bir bakayım bir dakika. Burada bekle. Kardeşini kaldır. Eyvah, cadıyı gördüm. Orada gerçekten. Aa! Elif burayı gördü. Mantarlarını aldığımızı gördü. Kaçmamız lazım. Poyraz kalk. Kalk anneciğim, gidiyoruz. Koş anneciğim. Tut tut, elini tut. O tarafa doğru gidiyoruz. Koşun hadi bakalım.
Cadı geliyor kaç.
Kaç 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 kaç. Eyvah. Yürü yürü yürü. Babanın da montu kaldı. Nerede bu cadı? Elif çabuk çabuk.
Anne bak oraya gelmiş.
Bakacağım ben, ağacın arkasına saklan sen. Hemen geliyorum. Nerede? Bizi gördü. Eyvah. Geliyor, buraya doğru geliyor. Bize bakıyor cadı. Ay Elif geliyor. Geliyor. Elif kaç. Kaç kaç kaç. Elif bu tarafa doğru. O tarafa doğru gidiyoruz. Koş. Baban da yok. Ne yapacağız şimdi? Ağzınızı da gördü.
Baba.
İkinizin ağzı da beyaz. Baba da gitti oğlum. Koş koş koş. Hemen gidiyoruz. Elif sen kardeşini al saklan. Ben cadıyı oyalayacağım, tamam mı anneciğim? Duydun mu beni? Hemen cadıyı buradan göndereceğim, merak etme. Buraya saklanayım ben. Cadı şimdi gelecek buraya doğru. Hadi bakalım. Cadı geldiği zaman onu korkutacağım.
Eyvah! Cadı geliyor. Mantarlarını arayacak şimdi. Bizim aldığımızı görürse ne yapacağım ben? Poyraz Elif saklandı mı acaba? Elif sakın oradan çıkmayın, tamam mı? Cadı buraya doğru geldi. Beni göremez, ben ağacın arkasındayım şu anda. Mantarları arıyor. Eyvah! Her yere bakıyor, mantarları bulamayınca çıldıracak şimdi. Ne yapacağız biz? Ay çok sinirlendi. Eyvah! Elif çok sinirlendi. Şşş, Poyraz ses çıkarma. Saklan saklan. Sakın ses çıkarma. Elif, Poyraz görecek şimdi bizi. Saklan diyorum sana. Ağacın arkasına saklan. Bakayım cadı ne yapıyor? Nerede bu? Nerede ya? Gördü galiba bizi. Elif bizi.
Ben de geldim.
Bizi gördü galiba. Hadi bakalım babanı çağırmamız lazım bir şekilde. Ne yapacağız biz anneciğim?
Baba!
Duydu bizi, duydu, yapma. Bir şey yapıyor. Elif. Kaç kaç gidiyoruz. Kaç. Kedi geldi. Hadi aşağı doğru gidiyoruz şimdi. Eyvah. Poyraz cadının mantarlarını yedi. Poyraz cadı seni görecek şimdi. İlk önce seni alacak. Koş anneciğim koş. Hadi gidelim buradan.
Ben seni koruyorum, tamam mı Poyraz?
Hadi bakalım gel. Babanı nerede bulacağız ya? Elif kardeşini al git anneciğim. Baban illa orada bir yerdedir Elif, ben geliyorum. Cadıyı oyalayacağım. Bakalım cadı nerede? Burada bana bakıyor. Korkunç cadı. Eyvah. Mantarları arıyor. Mantarları bulamadı. Beni gördü. Eyvah. Bana işaret yapıyor. Kaçmamız lazım buradan. Kaç kaç kaç, gidiyoruz gidiyoruz. Hadi gel.
Anne babam orada bizi çağırıyor.
Hadi koş babanın yanına gidelim. Eyvah bak baban oradaymış gerçekten de. Ya sen neredeydin ya? Cadı çıktı karşımıza.
Ne cadısı baksana.
Ödümüz koptu.
Ben hepsini aldım.
Nasıl yani?
Uf.
Sen nereye kayboldun birdenbire?
Beni kovaladı.
Seni mi kovaladı? Bizi de kovaladı.
Evet. Vallahi beni çok kovaladı.
Bize işaret yaptı, hemen buradan gitmemiz lazım.
Oh.
Çabuk çabuk anneciğim.
Gelin gelin abi gelin.
Babam bütün mantarları aldı.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Poyraz Elif çok korktu ya. Cadı önümüze çıktı birdenbire.
Oh.
Sen de yoktun.
Bak bak. Bak bak bak. <laughs>
Baksana mantarları kaçırmış baban. Hadi anneciğim eve gidiyoruz. Onları evde yiyeceğiz, kızartacağız.
Bana bak. Beni var ya aşağı kadar kovaladı.
Ne diyorsun?
Ter içine kaldım ya koşarak.
Bizi de değil mi Elif? Bizi de korkuttu Elif değil mi?
Ormanın içinde.
Ödüm koptu. Bir an önce eve gidelim.
Abi.
Cadı orada mı yoksa? Eyvah! Kaç kaç kaç!
Gel ben bir tane mantasını ya. Ye ye.
Mantarı da mı? Hadi evde kızartacağız biz onu. Elif çok korktu ya. Bir an önce gitmemiz lazım. Haydi bakalım anneciğim. Anneciğim Sonunda eve geldik ya. Elif çok yorulduk ya. Şu kapıyı açalım da hemen içeri girelim. Elif donduk değil mi anneciğim?
Bence de annem.
Dışarı buz gibiydi. Geç bakalım Poyraz geç. Ayakkabılarınızı çıkardınız mı Elif?
Ben.
Geçin bakalım geç.
Hadi gel oyun oynayalım. Gel montlarımızı çıkartalım.
Hadi geçin bakalım içeri geç geç. Elif çıkarın montlarınızı. Aa, Elif bir şey diyeceğim. Biz çıkarken ışıkları kapatmadık mı?
Kapattı.
Neden açık anneciğim bu ışıklar?
Galiba anne, galiba kendi kendine açılmış.
Kızım kendi kendine açılmaz ki.
Anne elektrikler gitmiştir. Oradan da geri gelmiştir. Lamba açılmış.
Hayır ya ben kapattım ha eminim. Senin odanın ışığı da açık.
Nasıl ya? Anne ben kapattım kendi odamın ışığını.
Elif nasıl açık oluyor? Tamam sen Poyraz'ın montunu bir çıkar bakalım. Ben bir bakayım ya. Allah Allah. Bu işte bir tuhaflık var ya. Evin ışıklarını ben kapatmıştım çıkarken eminim ya. Olduğu gibi duruyor her yer. Allah Allah. Burası da aynı şekilde. O yastık ne ya? Biz evi toplamadık mı Elif?
Ya anne biz topladık ya bir tövbe ya.
Neyse anneciğim dur bakalım ben şu ışıkları falan bir yakayım da. Gel bakalım Elif.
Ben odama gidiyorum. Vallahi kardeşimle oyun oynamaya.
Hadi anneciğim odanıza gidin bakalım ben de yemek falan hazırlayayım tamam mı? Haydi bakalım Elif.
Hadi gel bana yardım et.
Geliyorum anneciğim. Elif neyi yardım edeyim anneciğim ne oldu?
Yani ben azıcık toz alıyorum da sen de yerleri süpürür müsün?
Tamam kızım. Ya Elif benim işim var ben mutfağa geçiyorum şimdi anneciğim. Üstümü değiştirdim yemek yapacağım. Poyraz neredesin? Poyraz. Ne yapıyorsun orada anneciğim bir poşet ne? Elif bir gelsene buraya.
Efendim anne.
Bir gel bakalım anneciğim. Poyraz'a bakar mısın yaptığına ya? Elif görüyor musun Poyraz'ın yaptığını? Ya Poyraz ne kadar yaramazsın sen ya anneciğim ya. Bu ne böyle oğlum?
Anne sanki çöp toplamış yerdekileri.
Elif dur bakalım ne doldurmuş içine Elif. Dur bakalım. Dökelim bakalım. İçine neler koymuş. Aa benim telefonumun ne işi var orada?
Hayır anne bu babamın telefonu.
Elif o benim telefonum. Hayır.
Evet.
Ver bakalım anneciğim. Baban evde yok ki. Bu benim telefonum.
Evet.
Aa bunun ne işi var burada? Poyraz gelsene oğlum. Oğlum gel buraya. Poyraz. Ya ne var orada? Ayıcıkla oynuyor Elif baksana ya. Ayıcığı çok sevdi ya.
Anne ayıcık neden böyle havada duruyor?
Ayıcık mı? Kızım ne bileyim ya. Hadi gel bakalım ben yemek hazırlıyorum. Siz de odanızda oyun oynayın tamam mı?
Tamam.
Haydi bakalım anneciğim.
Ver anne telefonu bana.
Elif ay Elif bir şey soracağım. Eve girdik elimizi yüzümüzü yıkamadık. Hadi kardeşini banyoya götür de elini yüzünü yıka.
Aa. Poyraz hadi gel ellerimizi yüzümüzü yıkayalım sonra da oyun oynayalım.
Hadi bakalım.
Vallahi Poyraz gelmiyor ya. Zaten Poyraz hiçbir yere ellemedi. Ben de gideyim ellerimi yıkayayım. Sen Poyraz'a şey bakarsın tamam mı?
Tamam. Tamam anneciğim. Tamam ben de mutfaktayım anneciğim.
Hani babamın telefonunu oraya koydun yere ay kendi telefonunu oraya koydun şimdi yere atacak.
Tamam anneciğim sen yıka elini yüzünü hadi bakalım ben de akşam yemeğine başlayayım.
Geldim anne.
Elif kardeşin yanına gitti anneciğim. Hadi oyun oynayın orada beraber.
Anne Poyraz'ın yaptığına bak.
Ne oldu? Ne yaptı yine? Kızım ne oldu? Bir dakika ya. Poyraz ya. Aa, ay yine doldurmuş Elif, baksana annem ya.
Ya.
Poyraz sen küçük hırsız mı oldun?
Bir de
Ablanın tokalarını almış. Onları nereye götüreceksin acaba Poyraz?
ya. Çöpçüye.
Çöpçüye mi götürecekmiş ya senin tokalarını?
<laughs>
Yerleştir anneciğim. Elif, Poyraz hiç böyle şeyler yapmazdı. Değil mi?
Anne eli buraya nasıl yetişti ki?
Bilmiyorum ben de, baksana ya, o da doğru, Allah Allah. Elif telefonu yine almış. Telefonumu yine almış baksana. Poyraz nereye götürüyorsun onları? Poyraz aha, evi terk ediyor.
<laughs> Radyo almış.
Poyraz sen ne yapıyorsun? Oğlum sen evi mi terk ediyorsun? Küçük hırsız mı oldun?
Telefonunu almış. Hadi yallah gidiyor.
Ya Poyraz çok yaramazsın sen. Aa, kapının önüne niye koyuyorsun oğlum? Aa, niye böyle bir şey yapıyor ki?
Bak.
Neyse anneciğim gel bakalım Elif, gel biz de burayı toplayalım.
Anne ya bunun burada ne iş var?
Elif.
Bu salondaydı.
Bilmiyorum ki. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Anne!
Bir dakika. Elif. Elif evde hırsız var. Elif.
Ya anne ya ne var Poyraz ya Poyraz yapıyor mu?
Elif Poyraz yapmamış. Eve hırsız girmiş.
Anne Poyraz yapmaz ki böyle şeyler zaten.
Balkonda. Ya biz bunu nasıl düşünemedik Elif? Balkonda hırsız var. Poyraz. Poyraz görmüş hırsızı. Elif görmüş, bize anlatmaya çalışıyormuş. Biz anlamamışız.
Ya anne ya. Anne zaten o yüzden kapıya girdi. Hırsız gibi davranmaya çalıştı.
Evet. Evet anlamadık biz Elif. Poyraz hırsız nerede? Göster bize. Göster oğlum. Hayır. Hayır Poyraz. Poyraz balkonda, bir dakika.
Anne.
Elif bir dakika. Bir dakika orada. Elif maskeli bir şey bu. Senin kaykayını kaçırıyor. Elektrikli kaykayını aldı.
Ya.
Elektrikli kaykayını götürüyor. Buraya gel. Onları getir, onları getir, onları getir. Hayır hırsız bizi görecek. Onları getir. Onları getir buraya Elif koş. Kaykayını kucağına almış. Elif o bizi fark etmedi galiba. Elif bir şeyler daha alıyor balkondan.
Ya anne. Anne kaykayımı ona vermek istemiyorum. Ne olur bir şey yap.
Kızım bir dakika dur, bir plan kurmamız lazım. Sen bunları bıraksana. Elif telefonu ver. Telefonu ver, ver, ver. Ver bu telefonu kesinlikle almaması lazım. Gel bakalım şöyle yanıma. Elif gel. Elif geliyor, geliyor. Elif geliyor. Elif balkonda saklanıyor. Geç şöyle, geç, geç, geç. Şuraya geç bakalım. Geç şuraya. Onu bayıltacağız. Elif onu bayıltacağız. Şu duvarın dibine geç.
Neyle?
Ben sana getireceğim şimdi bayıltan spreyi. Şuraya geç. Saklan şurada. Elif geliyor. Elif geliyor. Bir dakika. Bir dakika.
Çekmecelerini karıştırıyor. Bir şeyler alıyor. Bayıltan spreyi getiriyorum. Hemen beni bekle. Bekle beni. Neredeydi o? Aç bakalım orayı, orada mı?
Anne burada yok.
Tamam ben bulacağım şimdi, bekle beni.
Anne.
İşte burada Poyraz buraya koymuş.
Anne orada.
Biri senin biri benim, aynı anda sıkacağız yüzüne, tamam mı? Duydun mu beni? Ay bu açılmıyor Elif. O açık mı? Tamam onu şimdi sıkacaksın yüzüne.
Evet.
Bekle. Kenara saklan, geliyor. Kenara saklan. Bir dakika. Bir dakika bakayım önce. Kapının arkasında galiba. Hadi gel. Biz burada duruyoruz. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel. Şimdi çıkacak oradan. Bekle. Bekle. Geliyor. Geliyor. 1, 2, 3 sık. Sık yüzüne, sık sık sık. Sık yüzüne, sık sık sık. Elif sık yüzüne.
Pıs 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 pıs.
Elif, Elif gözü yandı. Dur kapıyı açacağız.
Pıs.
Kaçacak zaten. Gel buraya gel. Kaçıyor kaçıyor. Kaçıyor gel. Gel gel gel. Gidiyor. Elif kaçtı. Polis ara. Elif polis ara, kaçtı. Hemen polis aramamız lazım.
Polis!
Telefon. Çabuk 155. Hemen polis ara. Bakayım ne götürdü. Giderken bir şey götürdü mü acaba? Bakayım. Kaykayı duruyor mu acaba Elif'in? Elif. Duruyor. Orada duruyor işte, götürmemiş onu.
Yay!
Götürmemiş. Hemen polis ara. Kapıları kilitlememiz lazım Elif.
1 1 2.
Dur dur dur.
Polis.
Kapıları kilitleyeyim önce, dur dur dur.
Alo. Alo.
Orada bekliyor mu acaba hala? Elif orada bekliyor. Bekliyor bekliyor, gerçekten bekliyor. 3 kere falan kilitledim. Görünüyor. Elif. Eyvah.
Eyvah! Alo polis, alo. Alo bizim eve gel. Polis, polis acil evimize hırsız girdi, balkona çıktı.
Adresi ver. Adresi ver. Çabuk.
Adres Konat Market.
Tamam.
Konat Market üstü.
Hadi bakalım, geliyor mu? Geliyor mu Elif?
Bir dakika şifre